Arkadaşlar herkese selam. Cehennem Melekleri serimize ekibin en gözü kara, aykırı karakteri olan Gunnar Jensen ile devam ediyoruz. Bu karakter seride gerçekten farklı ve ayrı bir hayran kitlesi olan bir karakterdir. Ayrıca bence olması gerektiği yerde de değildir. Buna ayrıca değineceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Dolph Lundgren'in bu dizide olması gereken yerinden başlayalım. Yönetmenliği bizzat Sylvester Stallone tarafından yapılan Cehennem Melekleri serisinde bence Dolph biraz geri planda. İlk filmde doğrudan antagonist karakter olarak yer almış ve kendisine rakip olan Jet Li tarafından canlandırılan Yang karakterine ezilmemiş olsa da ilerleyen filmlerde ekibin sıradan karakterlerinden birisi olarak kaldığı düşüncesindeyim. Jason Statham'ın çok gerisinde kalan bu adam, Sylvester ile Rocky filmini çektiğinde Jason muhtemelen çekirdek kola ile bu filmi izleyen küçük bir çocuktu. Jason'ı severim bu arada, konumuna asla karşı değilim. Mevzu Dolph'un konumu. Filmin özellikle sonunda sadece Jason ile yumruk tokuşturması bana kalırsa Stallone'un Statham'a beslediği kişisel bir hayranlıktan kaynaklanıyor. Dolph geri planda bu yüzden kalıyor ve bunu sorun ettiğini sanmıyorum. Gelelim Gunnar'ın hayatına. İskandinav kökenli 1957 doğumlu Gunnar Jensen orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendisinin daha küçük yaşlardan itibaren fiziki olarak yaşıtlarından daha üstün bir görüntüsü olduğu görüldü. Okul hayatında son derece başarılıydı. Ailevi sorunları normal bir ailede olandan fazla da değildi. Ancak Gunnar içine kapanık bir çocuktu. Çok fazla arkadaş edinmez, sessiz bir yapısı vardı. Ayrıca gençlik yıllarında karşı cinslerden çok fazla ilgi görmekteydi. Keza ileriki yaşlarında da bu durum değişmedi. Çünkü her yaşında kendine has bir karizması mutlaka olmuştu. Alkol ile seviyeli bir birlikteliği olan Gunnar'ın bu birlikteliği ileride mücadeleye dönüşecekti. Kimya mühendisliğini kazanan Gunnar güzel bir dereceyle bu bölümü bitirdi. Ancak kimya mühendisliği onun işi değildi. Askeriyeye girdikten sonra ham madde bilgisi üstlerinin de fazlaca işine yaradı. Ancak babasını kaybeden Gunnar içine daha çok kapandı ve alkol alışkanlığı bağımlılığa dönüştü. Çok geçmeden ordudan ayrılan Gunnar başka bir paralı asker ekibine dahil olarak kritik görevlerde yer aldı. Bu dönemde daha orduda görev yapan Barney ile bir operasyonda tanıştılar ve dost oldular. Bir süre sonra kendi ekibini ikinci kez kuran Barney ise Gunnar'ı ekibine dahil etti. Gunnar ekibe girdikten sonra içindeki canavar ortaya çıkmaya başladı. Alkole uyuşturucu da eklenmişti. Görevlerde düşmana karşı gerçekten caydırıcıydı ancak kendi ekibine de zarar vermekteydi. Eylemlerine karşı çıkan Yang ile hiç anlaşamıyorlardı. Barney ile ters düşüyordu. Bunlara nazaran kendisine daha anlayışlı yaklaşan Lee ile nispeten daha iyiydi. Somali görevinde korsanlara operasyon sırasında kontrolsüz davranışlar sergiledikten sonra Vilena görevine dahil edilmeyince bunu kendine yediremedi. Para karşılığı ekibini satan Gunnar, vurulduğunda ise pişmanlık duymuş ve operasyonun gidişatını değiştirecek bilgileri Barney ile paylaşmıştır. Yarası iyileştikten sonra da ekibe geri dönmüştür.
Akabinde görevlere kaldığı yerden devam ederken aynı zamanda alkol bağımlılığını da tutmak için Barney'in ısrarıyla profesyonel yardım almaya başlamıştı. Bunu yaparken de görevlerden geri durmamıştır. Sadakatini ispatlamış ve cüssesiyle görevlerde tam güven sağlamıştır. Hatta filmde çok üstünde durulmasa da şu sahnede Barney'in hayatını kurtarmıştır. Stonebanks görevinde de aynı şekilde kritik noktalarda görev almış ve yeni ekibe tecrübesiyle sonraki anlarda yol göstermiştir. Çünkü ilk etapta yeni ekibe alışamamış, onlara sataşmıştır. Gençlerin de ukala tavırları onu iyice çıldırtmıştır. Barney tarafından tamamen bütün ekip saf dışı bırakıldığında ise alkol tedavisi biraz sekteye uğramış ve bu dönem uyuşturucuyu bıraksa da alkole devam etmiştir. Boşta kalan ekip farklı etkinliklerde vakit harcarken Gunnar poligonda bolca vakit geçiriyor, tüm silahlarla atış yaparak günü öldürüyordu. Poligonlar ise ona saygı duyuyor ve o atış yaparken onu rahatsız etmiyorlardı. Göreve geri dönüp esir düşen yeni ekibi kurtarıp Stonebanks'ı devirdikten sonra ise Gunnar kritik bir karar ile alkolü tamamen bıraktı. Ancak alkolü bir anda bırakmak onda değişik aktivitelere sebep oldu. İnternetten konuştuğu kadının 70'ler tarzını sevdiğini söylemesi üzerine kafasına peruk takması bunlardan birisi. Ayrıca bazı durumlarda alışık olunmayan durumlarla karşılaştı. Keskin nişancılığı ileri düzey olan Gunnar, normal şartlarda Rahmat'ı şu pozisyonda rahatlıkla öldürebilecekken defalarca denemesine rağmen hedefi tutturamadı, odaklanamadı. Alkolü bıraksa da her zaman bir şişe konyak taşıyan Gunnar en son bunu kafasına dikti ve savaşmaya eskisi gibi devam etti. Marş görevi bittikten sonra eski günlerdeki gibi bağımlı olmamak için alkolü sadece arkadaş toplantılarında içme kararına uymaya çalışmaktadır. Ekibi ile beklentisini artıran ve görev için gün sayan Gunnar, boş vakitlerinde poligonlarda atış talimleri yapmaya devam ediyor ve yaşın sadece bir rakam olduğunu herkese ispatlıyordu. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İstek ve önerilerinizi yorumlardan ya da Instagram adresimden bana belirtebilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.